Neyi var, neyi var nokta com. Neyi var, neyi var, neyi var nokta com. Bunun da jingle'ı çok bayılıyorum. Kim yaptıysa <laughs> ellerine sağlık.
Çok güzel. <laughs> Neyi var nokta com deyince sağlıklı her şeyi var içinde.
Ülkemizin değerleri o yüzden çok önemli.
Süperler. Biz de onların sayesinde bugün sizin için çok güzel bir kuru dolma yapacağız. Ama sanırım sizin kuvvetinize ihtiyaç duyacağım.
E, açamazsam rezil olacağım tabii.
Edirne'nin Osmancık pirinci. Şimdi bu dolmadaki en önemli kısım içinin çok fazla dolu olmaması. Buna sarımsak rendeliyorum. Nar ekşisi.
Kara ekşi de deniyor.
Sumak, su. Üstüne bunu böyle acılı, ekşili, sumaklı.
Acaba hangisinden başlasam?
Ne güzel değil mi? Doğru ürünlerle bir yemek yaptığınızda gönlünüz sağlıklı bir şey yedim diye rahat ediyor.
Bunların hepsini bitirmek istiyorum ben tabii.
Lütfen, lütfen.
Tamam.